Herkese merhaba. Hakmar Express T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Tatlıcı Anne Kıymet Özcan. Bu hafta atom kurabiye yapacağız. Bir tatlı lezzetinde ama yapımı çok kolay. İçi bol incir, kayısı ve fındık dolu harika bir lezzet. Buyurun hemen yapımına geçelim. İç harcımızı hazırlamak için iki tane rendelenmiş elmayı bir tavaya alalım. Kısık ateşte biraz pişirdikten sonra bir çay bardağı şeker ve bir çay kaşığı tarçın ekleyip biraz karıştıralım. Sonrasında bir çay bardağı iri kırılmış ceviz ekleyelim. bir iki tur karıştırdıktan sonra beş adet doğranmış kuru incir, beş adet doğranmış kuru kayısı ve bir çay bardağı kadar kuru üzüm ekleyelim ve karıştırıp soğumaya bırakalım. Hamuru için iki yüz elli gram oda sıcaklığında tereyağı, bir çay bardağı yoğurt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir yumurta, bir yumurta sarısı, beş su bardağı un, bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozu ekleyelim. Malzemelerimizi güzelce yoğuralım ve ele yapışmayan yumuşacık bir hamur elde edelim. Hazırlamış olduğumuz hamurdan cevizden biraz daha büyük parçalar koparalım. Elimizde önce top haline getirelim ve birazcık bastırıp yassılaştırdıktan sonra içine hazırlayıp soğutmuş olduğumuz elmalı harçtan bir tatlı kaşığı koyup kapatalım. Uç kısımlarını da güzelce birleştirip yuvarlayalım ve önce yumurta akına, sonra iri kırılmış fındığa bulayıp yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine aralıklı olarak dizelim. yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında üzeri kızarana kadar pişirdiğimiz kurabiyelerimiz artık tahin ve pekmez sosuyla buluşmak için hazır. Kurabiyelerinizi dilerseniz tahin ve pekmez sosuyla, dilerseniz bolca pudra şekeriyle süsleyip servise sunabilirsiniz. İki lezzet de gerçekten bu kurabiyeye çok yakışıyor. Tatlılarımda kullandığım tüm malzemeleri sizler de Hakmar Express mağazalarından çok uygun fiyatlara alabilir, harika bir atom kurabiye hazırlayabilirsiniz. Videomuzu izledikten sonra beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmazsanız çok seviniriz. Afiyetler olsun, hoşça kalın.